Sekizinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisi sohbet türünde kaleme alınmış bir eserdir? Şimdi ben seçeneklere baktığımız zaman sohbet türünde ait olanı biliyorum. Nedir bu? Muharrir Buya arkadaşlar sohbet türünde kaleme alınmış bir eserdir. Ahmet Rasim'e aittir. Peki diğer seçeneklerdeki eserler kime aittir? Bunlardan da bir bahsedelim hemen. Hatırlayalım. Ee, Boğaziçi Şıngır Mıngır Salah Birsel'e aittir. Deneme türündedir. Laklakan kime aittir? Ahmet Haşim'e aittir. Türü nedir peki? Denemedir. Mavi ve Kara kime aittir arkadaşlar? Hemen hatırlayın. Eyüboğlu'na aittir. Nedir türü? Denemedir. Şapkam Dolu Çiçekle kime aittir arkadaşlar? Cemal Süreyya'ya aittir. Nedir türü? Denemedir. O yüzden bizim cevabımız E seçeneği Muharrir Buya Ahmet Rasim arkadaşlar.